Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Geldim, bayram tatili bitti ve hızlıca lig kasıyoruz. Uzun süredir yorumlarda abi khazix çek, khazix çek, khazix çek. Gerçekten alın size khazix dedim ve direkt düşünmeden Kha'Zix'i aldım. Ve karşıda Lee Sin'i göre göre aldım arkadaşlar. Biraz daha düşük bir elo ma- maç vermiş. Karşı A D C Challenger diye biliyorum. Diğerlerini çok tanıdığım isimler değil. O yüzden en azından biraz daha rahat hareket edebileceğimiz, size potansiyel şeyler gösterebileceğim, Kha'Zix'in tüm taktiklerini ortalama bir şekilde gösterebileceğimi düşünüyorum dostlar. Ee, ismimiz de mavi yanıyor. Tüm skinlerini açtığınız zaman bir şampiyonun isminiz böyle gözüküyor arkadaşlar. Mecha Kha'Zix'i tercih ediyorum ben. Çünkü biraz daha gösterge olarak pasifinizi gösterdiğinde daha hoşuma gidiyor. Bu arada önceki videoya like'ınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu videoda seri bir like atalım arkadaşlar. Serice İmparator'a kasalım. İmparator şekilde sezonu kapatalım. Sonraki sezon için çok farklı planlarımız var arkadaşlar. Bunları beraber uygulamaya geçireceğiz. Bu arada ben totemi arkadaşlar sola doğru içeriden atıyorum ki rakip oyuncu ta buraya kadar gelip kırmasın. Aynı zamanda oraya attığı ward'u gösterebilmek amacıyla bu şekilde kullanıyorum. Ee, biraz internet sorunum var bu arada, anlamadım. Ee, sizde de var mı bu sıra, bu sıralar? Gerçekten yüksek miktarda M S yükseliyor, düşüyor falan. O tarz sorunlar yaşıyorum. Hatta yer yer kopmalar bile yaşanıyor arkadaşlar. Normalde sabit elli iki elli üç M S'te oynuyordum ama bu sıralar bir yetmişlere seksenlere vesaire görüyor. Gördüğünüz gibi şu an sarı. Neyse, sorun yok. Ee, devam edelim. Arkadaşlar ikinci olarak W açacaksınız. W'yu yakın menzilden attığınız zaman can, canınızı dolduruyor. Bu gerçekten bayağı güzel oluyor. Derken yeniden <laughs> bağlanıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamasına rağmen bir bağlantı kopması yaşıyorum. En azından vurmaya devam etti ama pathing'imizi bayağı yavaşlattı. Şu an, e, bayağı daha ilerleme kaydetmiştik. Neyse, sorun yok, devam edelim. Tekrardan geldi. Bir saniye, internet. Tamam tamam, güzel. Sorun yok. Arkadaşlar Kha'Zix'te dikkat etmeniz gereken üç level'da E açmak yerine bir defa daha Q'ya verin. Gerçekten yüksek miktarda hasar artışı sağlıyor. E'niz sadece sıçramaya yaradığı için ve Q'nuzu bir camp'e en az üç dört defa vurduğunuzu varsayarsak Q'yu geliştirmeniz sizler için çok iyi olacaktır. Zaten full clear atıyoruz. Full clear attığımız için de E'yi kullanmaya ihtiyacımız yok. Ee, bitirdikten sonra dört level'da açacağız zaten. Red'i kestikten sonra da dört oluyorsunuz. Biraz yavaş döndük bağlantı kopmasından dolayı. Yapacak bir şey yok. Toplarız hızlıca. Ee, bu arada Jax top lane de bayağı güçlendi arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü son aldığı buff'tan sonra ultisi biliyorsunuz reworklendi. Bayağı güçlü bir hale geldi. Ben bu halini çok beğendim.
Hastalığım da geçmedi arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz konuşurken zorlanabiliyorum bazen. Evet, Jax'a şöyle bir denemede bulunabiliriz. Öleceğini anlayıp A F K kaldı. Ve hemen killini çaldık. Garen yerine bizim almamız daha iyi. Biraz bencil bir düşünce olabilir ama kalbimizi de atalım Garen'e teşekkür manasında. O da zaten hiçbir şey demedi. Ee, öldüm deyip beni görür görmez arkadaşlar A F K bıraktı çarı. Yani yapacak bir şey yok. Ee, bizim kesmemiz daha iyi oldu. dört yüz elli gold. Garen de zaten hiç bir şey demedi sağ olsun. Evet, Lee Sin buraya mı geliyor acaba? Lee Sin'in üzerine oynayabiliriz. Şöyle biraz Q'sunu dodge'lamak için ulti bastım ama erken mi oldu bilmiyorum. Şöyle biraz hasarımızı atalım. Güzel, yüz altmış sekiz base'im var zaten. Bayağı güçlüyüm. Çok güzel. Smite'ı kazandık. Şu an üzerlerine oynayabiliriz. Talon da geldi. Talon vur buna. Şu ultisini yememek için sağ dodge. Çok güzel ama Talon'un ignite'ına kaldı garip bir şekilde. Buraya da oynayabiliriz. <coughs> Evet, Thresh. Güzel tuttu Varus bizi. Evet, güzel güzel, onu da kesebiliriz. Çok güzel. Onun da flash'ını aldık. Bayağı güzel oldu burası. Bayağı güzel bir lead aldık ve hızlıca full clear'ımı tekrardan atıp reset alıp item alacağım. Jax mid'e gelmiş bu arada. Talon'u canı az olduğu için mid'den kazıyacak arkadaşlar. Çok mantıklı bir hamle bu arada. Garen aşağıda ne kadar pushlayabilir diyor. Ve tahribi de olduğu için mid'i kazımaya çalışıyor. Evet, Talon da buna karşılık veremiyor çünkü full canlı bir Ziggs. Aynı zamanda Jax var karşısında. Hemen jungle'dan biraz daha camp alıp yedi level şekilde oraya gitmeye çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi tahrip falan açtı. Bu arada bayağı zekice hamle. Tebrik ederim Jax'ı. Bayağı da kazıdılar kuleyi. Bin cana kadar indirmeyi başardılar. Ve tutamıyorum. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Tüm barikatlarını aldılar. Sadece bir adet barikat kaldı. Evet, Lee Sin'e dikkat etsinler. Evet, Garen de aşağıdan kazıyor ama Jax gerçekten mid kulesine böyle bir baskı kurmak çok mantıklı oldu. Çünkü Ziggs var. Evet, şöyle güzel kesebiliriz onları. Şöyle bakalım oraya. Bayağı low canda kaldılar. Jax'ı alalım. Çok güzel almayı başardık. Talon ölüyor mu? Çok güzel ölmedi. Yani Lee Sin beni de keser. O yüzden seni dodge'layamayacağım. Şu şuradan hızlıca camplerimi ayıklayayım. Canımızı da W artı Smite'la doldurduk. Bu arada Garen de ilk kuleyi açmayı başardı. Ama Ziggs de mid kulesini açmayı başaracak. E şöyle biraz baskı kurabiliriz buna. altı level ama ultisi olduğu için bizi kesebilir. Q'muzu da çizelim. Çok güzel ultisini bastı ama biraz e, gururuna yenik düştü. İlla bir şey çıkartmak istedi bu oradan. Karşılığında ise canıyla ödedi. Takımdan çok güzel bir başlangıç arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Yomumuzu bitirdik. Evet, mid kule gitti arkadaşlar. Ziggs W'suyla alacak, patlatacak onu. Evet, patlattı. Ziggs bombası biliyorsunuz. Canı belli bir düzeyin altına girdiğinde kulelere ve yapılara tek atıyor. Direkt yok ediyor yani. Bu bunun sayesinde almış oldu. Biz de mid kulesini Herald'la baskılayabiliriz.
Alev ejderine bilmiyorum, bizim takım baskı yaparsa biz belki yetişme imkanı bulabiliriz oraya dostlar. Ee, sonraki videomuz ne olsun bunu da yorumlarda yazın. Khazix'i çok istediniz. Çekmeye çalışıyoruz. İnşallah güzel bir video olur. Ee, henüz oyun daha çok erken safhalarındayız. Jax var karşı takımda. Bunlara dikkat edeceğiz. Hızlıca Blue side'ını alalım rakip takım oradayken. Ve Lee Sin de öldü. E'mizi geliştirelim. Sonrasında da Herald'ı açıp gidip Ejder side'ında bir play yapalım. Canları bayağı az bu arada. Varus'a, Ziggs'e bir dive denemesinde bulunabiliriz. E, Ziggs önüme çıktı. İzlemiyordum. Şöyle bakalım. Aa, o tarafa doğru gitti. Onu lütfen öldür. Ah be, kill'imiz de gitti. Belki kaçabiliriz. Güzel. Uf, Varus gerçekten orada bir double çekebilirdi. O yüzden hızlıca jungle'ımı dönüp reset almaya bakacağım burada. Bizim takım rakip takımı oyalarken. Garen aşağıda ölmüş. Jax o kuleyi açacak demektir bu da. Bu da bayağı kötü bu arada. Çünkü tahribi var. Ve aşağıda da kimse yok. Ezreal ultisi, Lux ultisi belki o tarz bir şeye bakabilirler. Evet, açmış ama kuleyi gerçekten. Yapacak bir şey yok. Jax bayağı öne geçti demek dostlar bu da. Mid barikatlarını da tek başına kazıdı. Yukarıyı da açtı tek başına. E, Garen'den de kill koparttı. Bu da demek oluyor ki sıkıntı yaşayacağımız bir Jax olabilir. Ama zırh delme build'i gittikten sonra Jax'a da güzel hasarlar atabileceğiz dostlar. Şöyle bir Lee Sin'i bir yerde avlayabilirsek güzel olur bizim için. Evet, ejderi alalım ya. Şöyle çeksinler bizim çocuklar. Evet, Ziggs. Gel bakalım buraya. Tek Q'da bayağı güzel damage attık ama o da bize attı. Şöyle smite attım. W düz. Ah be. Gerçekten öldüremedik adamı. Çok güzel oynadı Ziggs de bu arada. Hata yapmadı. Lux Khazix diyorsa ya bu canla, evet güzel. Bundan bu tam bunu anlatacaktım. Ziggs ulti atarsa ölürüm diyecektim ama Ziggs ultisini attı. Canı yiyip W ile de ejderden can alıp ejderi kesme şansımız var. Ya la, e, lakin dikkat etmemiz gereken şey Thresh ve Varus ikilisi tabii ki de. Ama şöyle ejderi yandan bir kopartacağım. Çok güzel almayı başardık. Arkaya doğru Varus'a sekebiliriz ama düzgün pozisyon bekliyorum. E, çok güzel. Thresh'e direkt tek attık. Evet, güzel güzel. Lee Sin'e devam ederiz. Çok güzel. iki kill aldık. Arkaya da E'm var. Gel buraya. W, W menziline gireceğim. Çünkü Youmum var. Onun Youmusu yok. Garanti şekilde atacağım. Garantiyi bekliyoruz. Şöyle W'müzü alan şekilde atıyoruz. Ve üç kill aldık. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Ejderi aldık. Aynı zamanda en sevdiğimiz iş olan rakip jungle'ı temizliyoruz. beş sıfır beş şeklinde ama Jax aşağıda oyunu yok etmiş. Bu da daha yeni dikkatimi çekti benim maalesef. Jax gerçekten güzel bir şekilde problem yaratabilir takıma. Buna dikkat edeceğiz. E, shutdown'umuzu bir de Jax'a verirsek tam anlamıyla Jax oyunu taşıyabilir. Yeni Jax gerçekten güçlü. Şöyle bir aramıza girip bir ulti açarsa orada zırh büyü direnciyle gerçekten harikalar yaratabiliyor.
Evet, Lee Sin gel bakalım buraya. Şöyle bir Lee Sin'e bakalım. Şöyle atlayıp vurduk. Flash atabiliriz. Flash Q atacağım. Ah be. O da flash'ı varmış. Ama olabilirdi. Belki çok daha güzel bir şey yaşanabilirdi orada. Red'ine gideriz. Orasına gideriz. Burasına gideriz. Ziggs bizi sokar mı bilmiyorum ama. Şöyle mid push'unu da alalım. Çünkü mid'de kimse yok. Talon yeni geldi. Gerçekten güzel damage'ler atıyor. Şöyle biraz kovalayalım. Lee Sin geldi buraya. Red'ini çalabiliyorsak, varsa öyle bir şey. Q smite. Çok güzel çalmayı başardık. Ziggs de ulti attı. Bayağı yamulduk. Dikkatli bir şekilde çıkmamız gerekiyor. dokuz bin altı yüz farmımız var arkadaşlar. Bayağı iyi durumdayız. Kha'Zix'e dikkat etmeniz gereken şey güzel şekilde farm atmak olacaktır. Camplerimi vermem yalnız. Teşekkür ederim Talon. Ben jungle'dayken o site'daysam hele o camp'imi vermeyi tercih etmiyorum arkadaşlar. Kimseye. Ona yetişebilir miyiz acaba? Gidelim bari. Talon izliyor zaten. Aa, kesti bizim çocuk. Çok garip şekilde kesmeyi başardı. Tam reset atacaktım. Şu an beni burada zorla trash kestiriyor takım bana. Kaçmayı başardı. Kaçmayı başardı. Biz de bayağı kötü pozisyonda kaldık. Varus. Varus. Abi çok vurduk ama kesmeyi başardı ya. Shutdown da gitti. Doğduk doğar doğmaz şu anlık ilk önceliğim gecenin kıyısını bitirmek ama Talon şu camplerimi alma artık ya. Gerçekten e, biraz yüzsüzlük var arkadaşlar. Her şeyimi alıyor. Neyse. Ya benim de tamam senin drakların bitecek ama ben de gecenin kıyısını bitirip reset alacaktım. Ama ve lakin biraz sürecimizi uzatmış oldu tabi. Şu an ilk önceliğim dediğim gibi Age of Night itemini, yani gecenin kıyısını bitirmek istiyorum. Ondan sonra daha etkin şekilde oynayabiliriz. Ama o Jax full canlı ya. Ben oraya girersem o Jax beni de keser. <coughs> Hiç denemeyeceğim o yüzden. Resetten sonra daha sağlıklı bir şekilde deneriz. Zaten kırk saniye ejder çıkıyor. Ya beni pinkledi adam ama e, gerçekten bir şey yapamayız arkadaşlar o Jax'a. on bin yedi yüz gold'u var. Yani bizim bu Talon yeter yeter. Bunu da almaya çalışıyor. Mid'de farm gelmiş kulenin altına ölüyor. Ama adam bizim farmımızı almaya çalışıyor. En azından alamadı diyelim. Şöyle bir Varus'a bir hain bir pusu bırakabilir miyiz ama tarayıcımız yok. Dikkatli bir şekilde oynamamız gerekecek. Oo, gerçekten güzel geldi. Hemen flash atacağım. En azından çıkmayı başardık.
Abi çok kötü öldük ya. E atabileceğimi düşündüm ama arkadaşlar tüm takım öldü. Ama en azından biz de Lee Sin'den şöyle bir dönüş skoru almaya çalışacağım. Çok güzel flash'ını da aldım. Ona rağmen kesmemiz çok daha güzel oldu bizler için. Nash diyorsunuz ama Nash'ten önce birkaç kill daha almamız gerekebilir. W'muzu geliştirelim ki W'nün geliştirmenin katkısını göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel dürtüyor ta- rakip takımı ve aynı zamanda köre girmemenizi sağlıyor. Şöyle Varus yukarıda, evet kesinlikle Nash alınması gerekiyor. Ama öncelikle bir kişi kesersek çok tatlı olur bizler için. <coughs> Alabiliriz ama şu an ya. Jax giremez, dört kişiyiz. Talon yukarıda, Varus'u öldü, nasıl öldü bilmiyorum ama. Evet, şöyle yardım etti Ziggs bize. Evet Jax'ı şöyle bir Q'larımızla delelim. Delemedik, çok güzel ulti açtı çünkü. Şöyle Ziggs'e bakacağım. Tek atıyoruz resmen. Evet M S girdi o sıra bir anlık. Çok güzel. Çok güzel. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Onu da keseriz. Onu da keseriz. Q Q Q. W'm geliyordu ama ölmeyelim. Varus gerçekten güzel oynuyor bu arada. Blue'sunu da çalacağım. Ondan sonra e, güzel bir şekilde reset atabiliriz. Bayağı öne geçtik ya bu arada. Base'den sonra çok daha farklı bir güçte çıkacağım karşılarına dostlar. Gerçek Kha'Zix'i rakip takıma tattırmak üzere. Evet, şöyle bakalım. Gelen var mı? Varus var. Varus'a şöyle bir sekebiliyoruz mu? Evet sekemedik çünkü çok arkadan oynadı. Biz de ne yapalım? Gidelim kuşlarını ve redini çalalım. Talon da golemlerini çaldı. Güzel. Rakip jungle'a kaynak bırakmıyoruz. dört K'da farmımız var arkadaşlar, şaka gibi. Ya oraya ben gelmeyeceğim. Kolay gelsin. Ki gitsem ne yapacağım? Evet. Önüne gelen de bizi ping diyor arkadaşlar. Beni ping diyor. Ne yapacağım ben gelip o Kha'Zix'in elinden seni nasıl alabilirim? Yani midde Talon oynarsam bunları da göze almak zorundasın zaten. Yani bir de yanında Thresh vardı. Tek olsaydı mesela deneyebilirdik. Ama gideceğim, Thresh beni tutacak, zıplatmayacak, az önceki gibi saçma bir şekilde ölmek zorunda kalacağız. M S'i görüyor musunuz arkadaşlar? Arada bir kırmızı girip çıkıyor. <coughs> Evet. Ona yetişebiliriz biz. Yine öldüler. Şöyle bir arka otta reseti tıkladı. Tam sekiz saniyemiz var. Kesinlikle yetişiriz. Evet, çok güzel kestik. Arkada da Lux'ımızı Lee Sin kesti. Şöyle bir sola doğru kaçtığını tahmin ediyorum. Yakalayabiliriz belki. Evet. Doğru tahmin etmişiz ama Talon evet, çıkmayı başardı. Şöyle W ile kalkanlarını alacağım ilk başta. Ondan sonrasında düzgün bir fight'la rakip takımı kesebiliriz.
Bayağı güçlüyüz dostlar ama gücümüzü doğru şekilde yönetebilmemiz gerekiyor şu an. Ee, şu anlık asıl önceliğim koruyucu meleği bitirip ondan sonra oyunu oynamak. Çünkü koruyucuyu bitirdiğinizde tamam öldüğünüzde kalkıyorsunuz ama <coughs> bir de şöyle bir mantığı var arkadaşlar. Rakip takım size çok fazla fokus atmıyor. Bu psikolojik bir olay. Ya mantıken baktığınızda o adamı kessem de koruyucuya kapanacak, ölmeyecek diyor. Yani sizi bitirmeye çok uğraşmıyorlar. Bu yüzden koruyucunun rakip takıma bir psikolojik baskısı var. Bu da size çok büyük öndelik katıyor arkadaşlar. Bu yüzden benim tercihim koruyucuyu almaya çalışın arkadaşlar son itemlerde. Gerekirse öndeyseniz A P şampiyonlara bile alabilirsiniz. Ki biliyorsunuz ben Fizz'i e, koruyucu melek last item'da oynarım her zaman. Ki e, Fizz'e fokus atıldığında çabuk ölebildiği için kesmemelerini istiyorum. Yani Ejder, Ejder'e bir baskı yapıyor bizim takım ama Ejder'e gitmek istemiyorum ben. W ile çok güzel hasar. Şöyle bir Jax'a vuralım. Jax'a vurduğumuz damage de çok güzel. Çok güzel. Arkaya doğru atlayıp bir W bırakabiliriz iç, içlerine şöyle toplu şekilde. Evet, şöyle atlayalım. Şöyle Jax'a doğru attım. Çok güzel, Jax düştü. Lee Sin de düşmüş. Trible'ımızı aldık. Ve Quadra ve oyunun bitiş sahnesi gerçekten çekirge zıp zıp diyerek e, rakip takımı içinden geçtik arkadaşlar. Mükemmeldi bu arada. Demek istediğim Kha'Zix'in olayı buydu arkadaşlar. Şöyle de tanklayalım, zaten Zhonya artı koruyucumuz var. Minyonlara ilk damage'i emmesin, biz emelim. Devam. Çok güzel. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, rünlere, bu build'e vesaire baktıktan sonra da M V P'ye vesaire videomuzu kapatalım dostlar. Siz de bu dakikaya kadar izleyenler zaten like'ı, yorumu yapıştırmıştır. Çok teşekkürler. seksen yedi puana da ulaştık. Aynı zamanda koruma metanetimizi de aldık mükemmel bir şekilde. M V P'mizi de aldık. yirmi iki on bir K D A ile oynadık maçı. yirmi K'da farmımız var arkadaşlar. Yani inanılmaz. otuz iki K'da hasar. Rünler de bu şekilde.